Herkese merhaba arkadaşlar.
EnginSıla ile evleneceği için tarifsiz bir mutluluk içinde. Ve bu mutluluğunu ilk olarak Cihan ve Hançer'le paylaşmak istedi. Ama ne yazık ki Sıla aslında Metin'in istediği için Engin'le evleniyor. Sıla bu durumdan memnun değil ama. Yine de Metin'in dediği gibi davranmak zorunda hissediyor kendini. Hançer, Ertuğrul amca ile yaptığı konuşmadan sonra annesinin mektubunu okumaya karar verdi. Bebeğini korumak için gitmek istediğini yeniden hatırladı. Ama annesinin iki çocuğunu bırakıp gitmesini gerçekten anlamak istiyor. Hançer, annesinin yazdığı o mektubu sonunda okudu ve anlaşılan o ki içinde bir yerlerde annesini affetmek istiyor. Çünkü mektupta annesi çocuklarına anlatması gereken bazı gerçeklerden bahsediyor. Bu yüzden Hançer annesiyle yüzleşmek, onunla görüşmek isteyecek. Ama işte tam burada Cemil devreye giriyor. Çünkü Hançer'in annesiyle görüşmesini, hatta onu affetmesini kesinlikle istemiyor. Cihansa her şartta Hançer'in alacağı her kararda onun yanında olacağını söylüyor. Siz de Cihan ve Hançer için yorumlara bol bol kalp emojisi bırakmayı unutmayın lütfen. Derler ki, su uyur, düşman uyumaz. Metin de tam olarak böyle biri. Tüm gün boyunca Cihan ve Hançer'e nasıl zarar verebileceğini planlıyor. Metin, Hançer'in bebeğinin Develioğlu ailesi için ne kadar önemli olduğunu açıkça söyledi. Ve Hançer'in de buna göre davranmasını istedi. Yani Metin'in intikam planlarında Hançer ve Cihan'ın bebeği de var. Hançer, Metin'in bu sözlerinden çok rahatsız olacak. Metin'in Cihan'a ya da bebeğe zarar vermesini kimse istemez. Çünkü Metin, Melih'i öldüren bir katil. Onun yaptığı tüm kötülüklerin artık ortaya çıkması gerekiyor. Ve Metin'in Hançer ve bebeğine zarar vermesine kesinlikle izin verilmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğenerek bu duyguları yalnız yaşamadığımı göstersin lütfen. Bu arada Sinem hastaneye gitti ve Mukadder'i ziyaret etti. Sinem, Mukadder'in bir an önce sağlığına kavuşmasını çok istiyor. Çünkü bir yandan Metin'den korkuyor ve onun durdurulabilecek tek kişinin Mukadder olduğuna inanıyor. Ama Metin bambaşka bir kafada. Yakında Mukadder'in öleceğini düşünüyor ve bu düşünce onu inanılmaz mutlu ediyor. Ne yazık ki daha önce sizlere söylemiştim, Hançer'in bebeğini koruması gerekecek ve ona bu konuda annesi yardımcı olacak. Anlaşılan o ki bu tahminim doğru çıkacak. Cihan'ın da Hançer'den istediği gibi Hançer önce oğlunu, sonra da kendini korumak için gitmek zorunda kalabilir. Hançer'in annesi zengin ve güçlü bir kadın olacak ve kızına bu süreçte gerçekten destek verecek. Umarım Metin içine kötülük dolu planlarına Cihan'ı ve